Selam, anımı anlatıyorum. Gece izleyenler geçsin. Gece izcilik kampındaydık.
It's a tingling feeling, isn't it?
Benim tuvaletim gelmişti. Sabahlamak hazırlanıyorduk. Gece olduğu için yanıma arkadaşlar aldım.
It's really nice, and hopefully should stay on a little bit longer today.
Gece öğretmenler bile uyumamış, saat üç otuz.
Alright, let me take off your makeup is pretty much
Neyse sonra biz tuvalete gittik ama henüz ışıklar kapalıydı tuvaletlerin, biz de yanımıza ışıklar almıştık.
off.
Arkadaşım bana ışıklar tuttu, ben de tuvalete girdim, sonra tuvaletten çıktık, davul sesi geliyordu. Arklarım Sırp kadınların düğünü olduğunu söyledi.
Just see the eyeliner. I want to see it's matching.
Ben çok korktum, her yer karanlıktı. Sonra artlarımla çadırımıza girdik, saat olmuş saat dört elli, biz daha uyumamış. Sonra aniden bir çığlık sesi geldi, ağlama sesi gibi, ben çok etkilenmiştim Sırp kadınların düğünleri olduğu için.
Sonra gizlice çadırın zibini açıp baktık.
Bu arada biz sabahlamıştık, meğersem öğretmenler telefon izliyor ve ağlama sesleri oradan gelmiş. Bu arada davul sesi gerçekti, onun nedenini bilmiyorum. Neyse bu kadardı, görüşürüz.